Bugün Hotwheels şehrinde ne günü Çağrı?
Yeni gün.
He? Maç günü.
Maç günü.
Hotwheels şehrinde arabalar Çağrı'nın hazırladığı Lego Stad'da maç yapacaklar. Tabii ki ben kazanacağım. Çünkü ben Draven'ım. Nasıl e, flon flon mu diyordu bunlar?
Yok, e, onun arkadaşları flom flom diyor.
Flon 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 flon.
Flom flom diyenler kırmızı.
Öyle mi? Ben geldim. Maç için hazırım. Hey akrep arabası, sen nereden duydun da geldin maç olduğunu?
Bunlar flom flom diyor. Flom flom flom.
Onlar mı flon? Hmm, ben de maç için hazırım.
Flom flom flom.
Peki. İlk yarışacak olanlar Akrep, akrep araba ve Draven. Peki onların şeyi kim olacak?
Bence uf. Neyi? Hakemi.
Hakemi.
Uf uf uf.
Hey, sen mi olacaksın? Peki top nerede?
Blom blom blom. Ya savaşacaklar.
Savaşacaklar mı?
Uf, uf, uf.
Savaşmak değil de kim daha hızlı gider yapalım.
Ya savaş? Hayır, savaşarım.
O zaman koy, asıl güçlerini kullansınlar.
No.
Ben akrep gücüyüm. Pıt.
Ben de en gücüyüm.
Eyvah! Draven akrebi ezdi. Oyunu Draven kazandı.
Bu from from diyor.
Flom flom.
From from.
Ee, olsun. Bir dahaki oyunda ben de kazanırım. Kazanmak da var, kaybetmek de. Değil mi Çağrı?
Evet.
Peki sırada kimler var? İşte sıradakiler geliyor. Bunun adı neydi?
Zoh, Sofya'nın arkadaşı Kila.
He?
Kila.
Zofia nerede? Zofia ile yarışmak istiyorum.
Kila. Sofya burada. Sofya.
Zofia da Hot Wheels garajından indi.
Bunlar farklı bir şey yapsınlar.
Onlar ne yapsınlar? Ben geldim. Hadi Zofia. Neredesin?
Dur bir saniye. Biz gücümüzü ölçeceğiz. Ee, bir şeyleri mi kırabil, nasıl bir şeyleri kırabiliyor muyuz diye bakacağız.
Gücünüzü mü? Aa, pekala o zaman. Hadi bakalım. Hey! Ben kazanamadım. Zofia yendi. Bravo Zofia. Seni tebrik ediyorum arkadaşım.
Ha. Ha. Şurayı tekrar yapayım. Başka bir iş.
Sırada kim var? Ben kelebek araba.
O kelebek araba, evet.
Sinek gibiyim de bazen. Sence hangisi?
Ee, Kiba anladı. Kip.
Kip arabası geliyor.
Kiba, ben de seni yapacağım.
Oo, takıldı. Bu şimdiden yenildi galiba.
Sıradaki diğeri ben. Ben geliyorum. Hey. Hot Wheels garaja mı dokundu biri? Yolumuzda bir şey oldu. Hay Allah. T-Rex uyandı arkadaşlar. Çok mu ses yaptık acaba? T-Rex? Nam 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 nam. Biraz acıktım da onun için uyandım.
Bu, bunlar konuşmayacak.
Eyvah!
Aa, sonra gelsin ben yanına.
Yedi.
T-Rex de osurdu.
Ama öyle denilmez.
Evet ama osurdu.
Geliyorum. Gelemiyorum. Ben niye yollarda takılıyorum?
Oo.
Uhu. Hey, geldik.
Yani
Karınca arabası ve beyaz araba. Şimdi bunlar ne yarışı yapacaklar?
bunlar e, bunlar çarpışacaklar. Çarpış.
Çarpışacaklar mı? En sağlam kalan mı kazanır?
Hı hı.
Tamam.
Kelebek araba gitti. Ve beyaz araba kazandı. Tıt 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 tıt.
Bravo, kazananlar buraya. Hey arkadaşlar. T-Rex'e bakın. Yola pusu kurmuş. Bizleri yemeği bekliyor. Karnı çok acıkmış olmalı. Nam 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 nam. Ne yapsak?
Hmm.
Bakın. Şey geliyor. Hot Wheels kaykayı geliyor. Hot Wheels kaykayı buradan kayabiliyor mu? Onu alalım da buraya getirelim direkt.
Yok yok yok.
Hı.
Yok. Kim? Aa, o T-Rex.
Hot Wheels kaykayı.
İndi.
He? Yemedi. Çok sinirlenmiş olmalı Hot Wheels kaykayı da. Nam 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 nam. Bir gün hepinizi yiyeceğim. Bu kime benziyor ya? Bu da biraz kötü galiba.
Draven'a.
Gargi'ne, Gargi'ye mi benziyor?
Hmm.
Eğer neydi?
Av gargi.
Bütün şey uğraşmam gerekse de hepinizi yiyeceğim mi diyordu? Ne diyordu?
Yakalayacağım diyoruz gargi.
Ne diyordu?
Gargi yakalayacağım.
Gargi. Hey, ben de geliyorum.
İki
Arkadaşlar ya, bizim bu Hot Wheels aracının yollarına bir şey olmuş. Bir kez daha böyle olmuştu. Biz Çağrı'yla önce silip sonra biraz yağlamıştık.
Falan filan.
Değil mi Çağrı? Sonra güzel olmuştu.
Bir sürü yapıyor. Bir sürü yok.
Burada başka arabalar da var.
Merhaba. Biri ben, bana yarıştan bahsetti. <clears throat> Beni kimse çağırmadığına göre benden çok korkmuş olmalısınız. Rrrr, dişlerimden. Öyle mi?
Ben T-Rex'le baş edebilirim.
Hey, bir sorun var mı? Ben de yardıma geldim. Bilirsiniz, itfaiye aracıyım ben.
Yok, hiçbir sorun yok İsmail.
Yok mu?
Hayır, hayır, bir em, her şey yapma yarışı da var.
Her şeyi yapma yarışı da ne demek?
Ha.
Ben çok iyi bir Yunus'um mesela.
Sen köpek balığısın.
Yo. Sizi kandırmak istemiştim ama tabii ki hepiniz benim ne olduğumu çok iyi biliyorsunuz. Duyduğuma göre Hot Wheels kaykayı T-Rex'i çok kızdırmış.
Haydi.
Biraz dikkatli olmamız gerek. Asansörden çıkarken ve Hot Wheels garajından inerken çok dikkatli olsak iyi olur.
E bak şimdi bunlar atma.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Atıyorlar bunlar birbirlerine.
Hey, itfaiye aracına zarar gelmemeli ama o hepimize lazım.
Evet, itfaiye aracı yeni ilk.
O hepimizin ortak kullanımı değil mi?
Evet. Zaten itfaiye aracı kazandı.
İtfaiye arabası nani nani yola çıktı geliyor nani nani sirenleri çalıyor nani nani.
Üzgünüm şarkı açtım da. Bak bu da Hot Wheels garaja girince girecek.
Girebilecek mi? O biraz büyük, acaba yoldan mı çıksan sen itfaiye arabası?
Ah iyi.
İtfaiye arabası nani nani.
Çıkardım bunu.
Öyle mi? Hadi geri tak. Benim forumda bir sorun var. Acaba bana bakacak bir tamirci var mı?
Ücret lütfen.
Buradayım ahbap.
Ücret lütfen.
Ne kadar?
Bir pound.
Ne? Bir pound mu? Bir pound mu dedin?
Bir.
Bin pound. Aman tanrım. Biz arabaların parası olmaz ki. Neyse tamam, ben tamir yapayım da sonra konuşuruz. Sıra bende. Lastiğimle ilgili bir sorun var galiba. Hava kaçağı olmuş.
Yatın.
Yatayım mı? Gidip biraz da benzin alsan iyi olur. Biraz da kirlenmiş gibisin.
Önce yıkansam daha iyi olur.
Evet, biz burada kirli arabaları sevmeyiz. Bravo, tertemiz oldun. Ee?
Şimdi biraz dinlenme yerine geçsem.
Hey, önce biraz yakıt al.
Tamam, yakıt T-Rex'in altında.
Evet.
Neyse ki T-Rex çıkıyor.
T-Rex uyuyor galiba. Sen onu çok rahat bir şekilde sabitlediğine göre. Hadi yakıt alalım. Karnım çok acıktı.
Dırık dırık dırık. Doydum be. Dırık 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 ben de doydum. Dırık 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 ben de doydum. Dırık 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 ben de doydum.
Eyvah. Petrol sıkıntısı başladı galiba. Ne yapacağız şimdi? Nereden petrol bulacağız? Petroller nereden çıkar biliyor musun Çağrı?
Neden?
Yer altından. Doğal kaynaklardır aslında ama biraz e, makinelerden geçirilir. Sonra bizim böyle arabalarda falan yakıt olarak kullanmamız için hazır hale gelir.
Tamam hadi hadi oynayalım.
Evet, petrol sıkıntısı varmış. Ben de duydum. Petrol sıkıntısı varmış, duydun mu?
Bakın şurada bir balık.
Evet evet, ben de duydum.
Hı, evet size bakın.
Orası da ne? Hey! Sen petrol mü buldun? Bu harika. Hepimizin sorununa çözüm.
Bu, bu petrol değil. O petrol değil.
Petrol kuyusu gibi.
Ama petrol koyusu da değil. O bir bataklık.
Değil mi?
Her şeyi boğabilir.
Bataklık mı?
Boğabilir her şeyi.
Eyvah! Kim temizleyecek şimdi onu? Ne yapacağız? Nasıl kurtulacak Hot Wheels garajı bundan? Bir fikrin var mı?
Ee, tek gereken inşaat yapmak oraya.
Öyle mi? O zaman itfaiye aracı ve diğer araçlar. Hadi yardıma.
Ha ben zar zor kurtuldum.
Kurtuldun mu? Bravo.
Ben ben getiriyorum yor. Ben yor getiriyorum.
Hadi itfaiye aracı, seni bekliyoruz.
Yok. Siz başka araçlar siz de bir şeyler getirin. Önce o yoru koymadan önce şurayı biraz ısıtmamız gerek.
Ne yapmamız gerek?
Isıtmamız gerek.
Hmm. Suları mı buharlaştırdın? Çok iyi fikir. Biraz da toprak mı getirseler?
Toprakla e, bunu, bunu kazarak yap.
Evet. Kim kazabilir? Belki akrep arabası kancalarıyla kazabilir.
İyi fikir. İşte toprak da geliyor.
Evet, artık yolu yerleştirebiliriz bence.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ama yol sabitleştirmek için ne yapmamız gerek?
Üstünde biraz zıplamamız gerek.
Hı hı.
En eğlenceli kısmı bu. Kim yapmak ister?
Herkes. Ben yapacağım bize.
Bravo!
İşte çok zor.
Bu işi başardık.
Durun bir çıkarabiliyor muyum bir bakayım.
Yapma bence. Çıkarmasan iyi olur.
Çıkmıyor ki zaten.
Harika.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir dahaki Hot Wheels'te görüşürüz.